Evet, merhaba arkadaşlar, nasılsınız? <clears throat> Tekrar incelemelerle, tanıtımlarla ürün, cihaz geri dönüyorum. Topluluk sekmesinde de belirttiğim gibi yeni açıldı bu arada. <clears throat> Hızlanacak, geri dönüş yapacağım dedim. Bu aralar biraz tekrar bir yani bir sayısını bilmediğim artık 4 mü 5 mi oldu, bir gittim geldim, işler güçler falan derken e, topluluk şey yapayım dedim, başlayayım dedim. Topluluk sekmesi de bu arada herhalde benim ben eski şeyim diye bayağı bir süre oldu diye koşulları sağlamadan 1000 abonede açılıyor sanırım o da. 1000 abone olmadan açıldı benim de. Neyse şimdi şöyle her neyse konumuza gelelim. DJI Osmo Pocket aldım arkadaşlar. 2000 lira normalde, çok temizi yurt dışından bir abimiz almış 1100 liraya, yarı fiyatına neredeyse çok karlı bir şekilde temin edebildim. Ulaştım. Şansına gördüm sahibinden de gayet hiç sıfır gibi, yani hiçbir farkı yok. Hiç en ufak çizik dahi yok. Böyle bu şekilde arkadaşlar, az kullanmış. Sıfır kılıfında bile hiçbir şey yok. Bir ay kadar kullanmış kendisi. Satıyordu öyle. Herhalde 1200-1300 bir şey herhalde o zaman aldığında, hani 150-160 dolara falan almış olması lazım. Koymuş satıyor. Kullanmak istemiyor. Ya benim şöyle bir şey var. O su altında kameram iyi Action vardı. Xiaomi tam iyi sıkı kapanmamışım. Su geçirdi. Pert oldu. Dikkat edeceğim su altı çekiminde bundan sonra daha sağlam şey bakacağım. Tekrar kontrol edeceğim. O yüzden çöp oldu. Su geçirdiği için bir daha çalışmadı. Bir de benim gimbal'ım vardı. Tabii o ucuz yolluydu. Bir şey beklememek lazım. Kanalda var incelemesi Xcam Site 2. O da hiçbir sarsıntıyı tamamen geçirmiyor diye çöpe atmak zorunda kaldım. Yani patladı elimde. Tabii hani 200-300 liralık şey, 200 liraya almıştım ben de onu birinden. Ve o parasına göre bir şey beklememek lazım. Hem böyle baktım baktım bu cihaz, hani dedim ki hem aksiyon kamerası hem gimbal bir arada olsun, hem öyle olsun dedim. Öyle bir şey Düşünmüştüm zaten kafamda öyle bir şey hayal etmiştim, istemiştim. Tam aa dedim, aradığım cihaz dedim. Bunu aldım. O gimbal, ayrıca gimbal almama da gerek kalmadı. Onu da attım çöpe. DJI'nin bu tarz kamerada büyük şeyi çıktı ama tabii ben aksiyon kamerası tarzı bir şey istediğim için bunu aldım. Olsun, pocket olsun dedim. Bunun şey hem böyle kaska, göğüs askısı, işte aksiyon kamerası gibi takabiliyorsunuz. O boyutta hem rahat, mesela motosiklette giderken, bisiklet kullanırken falan şey aksesuarlarını da sipariş ettim. Onlar da yol şu an kargoda, gelince onu da koyacağım kanala. Göğüs askısı aldım ben. Kask değil de göğüs askısı takabiliyorsunuz, böyle oturtabiliyorsunuz. Bir shotgun mikrofon aldım altına Type-C'li. Ondan sonra bir bu iPhone için konnektör. Şey, benim telefonum Poco X Pro, X3 Pro'ya Type-C şey aldım. Ondan sonra göğüs askısı, shotgun mikrofon. Bir de bu telefonla beraber böyle konnektörle şey yaptığınız zaman böyle olacak, telefon ekran olarak kullanacağım, geleceğim. Öyle gördüm. Vlogger, YouTuber seti koyduğunuz zaman tutacak falan var. Bunun şeyi, telefonun şeyi, altına bir de tripod. Öyle yer ikisinin de yerleşebileceği tripodu aldım. Şimdi o aldığım kişi iPhone kullanıyormuş. iPhone adaptörünü de üstünde gönderdi. Tabi bu duracak veya birine satarım artık bir şekilde. Yani basit şeyi şuradan açılıyor. Arkadaşlar, başlayalım cihaza. Bir basılı tutuyorsunuz hemen, evet, geliyor. Type-C ile şarj oluyor bu arada. Buradan şarj oluyor. Micro USB değil. Hafıza kartı girişi burada. Ondan sonra e, bu şekilde şöyle şuraya kadar gayet güzel şekilde cimbalı, iyi ihtiyacı karşılayacak seviyede. Buradan kayıt arkadaşlar, yaklaştırayım şöyle. Heh, aynen. Yani her kayıt tuşu var. Bir de açma kapama. Buradan işte konnektör bağlantısı. Şöyle dokunmatik de var bu arada bakın. Gördüğünüz gibi o ekrana ufak şeyi de koymuşlar. Tabi bu çekim için yeterli olmuyor. Buradan bakmak her zaman yeterli olmuyor. Konnektörünü alacaksınız, takacaksınız. Telefonu da böyle getireceksiniz. O şekilde çekim yapacaksınız arkadaşlar. Böyle bu şekilde bastım ben şimdi. Kayıt başladı. 4K 60 FPS çekebiliyor. Onu da ekleyeyim. Oraya kadar 4K'da 30 değil yalnız, 60 özelliği de var.
Fotoğraf buradan işte değişi fotoğrafa geçebiliyorsunuz. Ayarlar için buradan yukarıdan aşağı inince ana menüye geliyorsunuz. Burada şeyler var, diğer seçenekler var. Kendiniz ayarlıyorsunuz. Işık mışık. Bunu kapatabiliyorsunuz. Buradan power off. Oradan manuel ayarları yapabiliyorsunuz. O şekilde. Şuradan AFC şey Pro şeyi kendi elle ayarlama. Ondan sonra buradan şeyler, şarj durumu, ayarlar, normal şeyler, video şeyleri, hani bir şey bağladığınız zaman buradan oluyor. Güzel olmuş, beğendim yani. Tuşlardan gitmiyoruz. Dokunmatik, o ekranın dokunmatik de olması ekstradan hoşuma gitti. Ondan sonra ne diyecektim? Şeyden o video seçeneklerini buradan ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan sağa çekiyorsunuz. Ayar normal genel ayarlar yukarıdan, fotoğraf şeyi boyutu falan bu şekilde arkadaşlar. Başka diyebileceğim ne kaldı? Ha, mikrofon girişini de buradan oluyor. Type-C şeyi var. Girişli bir şey alacaksınız ya da uygun değilse adaptörünü alacaksınız araya. Başka söyleyebileceğim yani çok karmaşık şey değil. Yani tam hem aksiyon kamerası hem gimbal'ı bir arada kullanabilirsiniz. Bu şekilde. Kaska da şeyde Google'dan baktığımda fotoğraflara o şekilde takmışlar. Şöyle oluyor. Şöyle şey çektiğiniz zaman kafasını otomatik. Evet, pardon arkadaşlar, video kapanmış. Şeyde kalmıştık. Bu kamera kısmını elinizle yönlendirdiğiniz kısma, evet, otomatik geldi şu anda. Elinizle yönlendirdiğiniz kısma getirdiğiniz zaman şeyi çekiyor. Nereye böyle koydunuz, böyle koyabilirsiniz. İşte hangi yöne koymuşsanız o yöne doğru şey yapabiliyor, sabitlenebiliyor. Evet arkadaşlar, bundan sonra kanalıma bununla video çekeceğim. Kanalıma koyacağım videolar bununla olacak. Yanında kılıfı da şey, bu sert taraf, hani yere düşmeler için plastik kısım. Bununla çektiğim videolar gelecek. Diğer videoları da artık hep bu kamerayla, cihazla çekeceğim. Telefonumu da değiştirdim bu arada, yeniledim. Xiaomi Poco X3 Pro aldım. 8 GB 256 alan olandan, onu da belirteyim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.